Postacı.
Mektubun mu var?
Evet, dedeme mektup yollayacaktım ama o şimdi köyde.
Bir bakayım. Gideceği adres var. Gönderen var.
Anne sıra bana geliyor, hadi gözüm bağla.
Ayşe'cim yapma ne olur.
Başka mektup göndermek isteyen var mı çocuklar?
Ben, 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 ben.
Teşekkür ettik.
Ya anne hadi babam gelip beni kurtaracak, hadi bağla.
Yavrum bak baban gelseydi şimdiye çoktan gelirdi. Gelmedi.
Ya anne son anda gelecek, hep polisler öyle yapar.
Tamam dön.
Size başarılar diliyorum.
Şimdi de öğrencilerimizden Ayşe Çalışkan'ın velisi bize bir meslek tanıtacak.
Nasıl?
Çok güzelmiş, çok teşekkür ederim.
Bunları fazladan aldım ki böyle farklı farklı renklerle değiştirip kullanırsın diye. Ama sürprizlerimiz bununla bitmedi.
Başka ne var?
Hmm, hani biz bir gün seninle bir film seyretmiştik. Oyuncular böyle plastik makyaj kullanıyordu. Hatırlıyor musun?
Aa evet, hatta sen bir gün biz de yapabiliriz demiştin.
İşte onun için sana bunu aldım.
Bu ne?
Plastik makyaj seti.
Bomboş. Hepsine binebilir miyim?
Ama önce bana poz vermen lazım.
Neden?
E babanın akşamki etkinliğine gelmesini istiyor musun?
Evet evet çok istiyorum. Anne sen git. Ben kaçırıldım. Polis babam gelip beni kurtaracak.
Gülme ama.
Ama çok komik. <laughs>
Hadi lütfen. İşte bu. Bu fotoğrafı gören baban seni okula kurtarmaya gelecek biliyor musun? Ama sen de onu sahnede aynı bu şekilde bekleyeceksin. Tamam mı? <laughs> Çok tatlı. İşte oldu.
Gelmeyecek.
Kimse kıpırdamasın. Polis.
Ben değil. Yaman kapandı ayaklarına. Ama asıl Ayşe getirdi seni buraya. İstediğin kadar uğraş. Gerçekten kötü olamıyorsun sevgilim.
Sevgili çocuklar, değerli anne babalar. Böyle bir durumda yapmanız gereken yüz elli beş polis imdat hattını aramak. Polis her türlü zorluğu aşıp size mutlaka ulaşacaktır.
İşte bu benim babam. Polis demiştim size.
Yaman Bey, bize biraz mesleğinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii. Her şeyden önce polis güvenilirdir. Canınızı, sevdiklerinizi ve paranızı korur.
Cesurdur değil mi baba? Hiçbir şeyden korkmaz.
Korkmaz kızım. Korkmaz. Yalan da söylemez.
Şimdi değil, şimdi değil. Hayır.
O yüzden size burada bir gerçeği izah etmek durumundayım. Bu üstümdeki üniforma gerçek değil. Sahte.
Boyun devrilsin seni.
Nasıl ya? Gerçek işte polisin sen.
Artık değilim kızım.
Çünkü gizli görevde söyleyemiyoruz biz değil mi baba?
Evet, e, kimseye söylemiyorduk ama Ayşe şimdi söyledi size. Aramızda kalsın, olur mu?
Seni evde bekliyorum.
Buyurun siz de böyle alalım.
Çok havalı bir girişti.
Sonunda görler işte. Bir de bana yalancı diyorlardı. Benim babam polis.
Ayşe. Gel otur kızım. Gel. Gel otur kızım. Bak dinle babacığım.
Yaman, bunun yeri burası mı?
Ya burası ya hiç.
Siz niye üzgünsünüz ya?
Ben sana yalan söyledim kızım. Ben gizli polis, normal polis falan değilim. Sandviççi bile değilim ya. Ben bazı hatalar yaptım. Elimdekileri kaybettim. Anneni, mesleğimi.
Sus. Sus.
Ama gerçek olan tek bir şey var. Seni çok seviyorum. Her şeyi düzelteceğim, inan bana.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Ayşe.
İstemiyorum.
Yaman ya.
Sen sadece bir ev kadınısın dedim. Sadece Alper'in üzerinde etkilisin. Yanıldın galiba.
Yanılmışım. Şeytan olduğunu fark edememişim.
Niye hep bunu yaşıyorum ben? Teşekkür edeceğine hakaret ediyorsun. Ben senin içinde hala yaşattığın o dürüst adamı ortaya çıkardım. Kimsenin yapamadığı şeyi yaptım.
Kızın beni asla affetmeyecek.
Ay, yalan söylemenin her zaman bir bedeli vardır.
Bir de onunla görüşmeyeceğim.
Ama çok özler seni.
Bana ne görüşmeyeceğim işte.
Bazen büyükler yalan söyler dayıcığım.
Sen de söylüyor musun?
Yani
Kime?
en çok derine.
Ama o çok iyi biri.
Senin baban da çok iyi biri. Sen üzülme diye öyle söylemiş. Efendim Yaman.
Söyle ona konuşmayacağım.